Konuğumuz Konged Genel Başkanı Ahmet Alper Alveroğlu. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Şimdi izleyicilerimiz mutlaka merak ediyorlar. Konged nedir? Ne amaçla kurulmuştur? Neye hizmet eder?
Evet. Bundan iki yıl önce kurulduk. Ee, arkadaşlarımızla beraber aslında ülke boyutunda var olduğunu düşündüğümüz bir sivil toplum açığını kapatma gayesiyle kurulduk. Ee, iki yıl boyunca da bir başka misyonu üstlendik. Rol model bir sivil toplum kuruluşu olmak için projelerimizi, etkinliklerimizi hayata geçirdik. Konged e, hedef ve misyon noktasında en net açıklaması aslında budur.
Peki niye e, Antalya'nın geneline, az önce konuştuk ya, Antalya'nın geneline hitap etmesine karşın niye Konyaaltı?
Şimdi Konyaaltı'nın biz bir marka değeri olduğunu düşünüyoruz. Çıktığımız tüm platformlarda bunu e, şans bulduğumuz sürece de ifade ediyoruz. Hep söylediğimiz bir söz var. Festikan'ından sahiline bir marka kent Konyaaltı. Biz de bu markayı önce Antalya, sonrasında da ulus boyutunda, ulusal boyutta e, olabildiğince tanıtmak, duyurmak ve sadece bu misyon da değil, daha önemlisi olan bir sivil toplum kuruluşu neler yapabilir Türkiye'ye öğretmek için yola çıktık. E, şükürler olsun ki iki yıllık süreçte de nispi anlamda başarılı olduk. E, aslında
Şimdi baktığımız zaman da Konged'de genelde e, gençlerden oluşan bir ekip var. E, gençlerin enerjisi fazla da atacak yer aramak için Konged'i mi buldular?
başlangıç
Ya da gençler daha aktif olduğu için e, e, ileri yaşlardakilerin de bilgi ve tecrübelerinden faydalanıp bu yolda mı yürüyorlar?
hepsinden biraz biraz var aslında ama Antalya'nın bir enerjisi var, Antalyalıların bir enerjisi var. E biz de bu enerjiyi kurumların, kuruluşların, siyasi partilerin yetişemedikleri noktaları örterek, bu noktalara yetişerek kapatmak istedik. Sadece gençler yok aslında. Hep söylediğimiz bir şey var. Her yaş grubundan, her meslek grubundan, her dünya görüşünden insan var bizim derneğimizde. Bizi de e, açıkçası mutlu kılan, güçlü kılan da bu.
Bu arada efendim Mehmet Kurtoğlu kolay gelsin, hayırlı sabahlar dileklerini iletmiş. Zafer Güloğlu hayırlı sabahlar, başarınız daim olsun güzel yürekli samimi kardeşlerimiz demiş. Teşekkür ediyoruz Zafer Güloğlu'na.
Size teşekkür
Ferruh Kalacı selamünaleyküm muhteşem ikili demiş. Bugün üçlüyüz işte.
ederim. Evet.
D J Kara diyor efendim, günaydın ve sağlıklı olsun demiş. Gün sağlıklı olsun. Adnan Gök günaydınlar efendim, kolay gelsin. İşiniz rast gelsin inşallah demiş. Serpil Seçkin günaydın arkadaşlar, iyi yayınlar, selamlar herkesciklere demiş. Ömer Özer günaydın. Allah kolaylık versin inşallah. Tanju Çeliker günaydın başkan demiş. Mehmet Fatih Şener selamünaleyküm Ahmet Alper Alveroğlu kardeşim, Allah yar ve yardımcınız olsun demiş.
Fatih abimize çok selamlar.
Seher Budak başarılar Murat Bey. Dilek Nuray günaydın arkadaşlar, kolay gelsin. Ahmet Taşdemir bizim fotoğrafımızı göndermiş. Teşekkürler. Ruhi Beşiktaş, Murat Seyirci ve Yalçın Küçük kardeşlerim sizleri izliyorum, merak etmeyin. Ahmet Alperoğlu'nun e, ben de yeri bambaşka diyor.
Bizde de Ruhi abinin yeri başka.
Dün programa çıkacağını yayınlayınca özellikle izleyeceğimi belirttim. Ee, Alveroğlu seni tüm Antalya izlesin diyor. Antalya değil, herkes izlesin. Türkiye izlesin. Hasan Kurtoğlu da günaydın, kolay gelsin dileklerini iletiyor.
Teşekkür ederiz.
Evet, aynı zamanda e, Konged e, bakıldığı zaman hani bazı platformlar, bazı S T K'lar siyasete yakın görünürler. Onlara, e, onlarla birlikte lanse edilirler. Sizin siyasette bağlantınız var mıdır? Birilerinin arka bahçesi olduğunu söylenir mi?
Çıktığımız gün itibariyle duyduğumuz e, geri dönüşlerden biri de budur. Konged kimin arka bahçesi? Konged'in arkasında kim var? E, bizim de hep cevabımız şu oldu. Biz kimsenin arka bahçesi, yan balkonu olmadık, olmayacağız. Çünkü bizim derneğimizde ciddi manada bir Türkiye mozaiği, bir Antalya mozaiği var. Yani herkesin olduğu bir dernek Konged. Bu yüzden herhangi bir partiye, herhangi bir kurum, kuruluş, ideoloji angaje olmak açıkçası derneğimizin gücünü zayıflatır. Derneğimizin niteliklerini zayıflatır. Bu yüzden biz e, siyasete mesafeli ama siyasetten bağımsız değiliz.
Siyasetten ba- bağımsız değilsin çünkü siyaset mezunusun.
Evet, siyaset bilimi ve kamu yönetimi mezunuyum.
<laughs> ee, peki Konged ne iş yapar? Ee,
Biz aslında çıkış noktası...
şimdi mesela şöyle sorayım. Ee, artık televizyonlarda görmeye alıştık terör. E, gazetelerde de artık okumaya alıştık. Ama tabii ki onların da aileleri var. Mesela e, gözüme ilişti. Onların terör mağduru ailelerle ilgili çalışmalarınız var. Neler yapıyorsunuz? Oradan başlayıp da.
Evet, terör mağduru ailelerle ilgili yaptığımız çalışma var ama en son yaptığımız çalışmadan bahsedeyim. Biz e, doğu bölgelerimizde e, ki güvenlik güçlerimiz için bir kampanya başlattık. Bunu da aslında çok duyurmadan, e, çünkü hep ifade ettiğimiz bir şey var, biz vicdan hareketiyiz. E, biz vicdanımızı rahatlatacak tüm etkinliklerin içinde olmaya çalışıyoruz. Ne yaptık? Arkadaşlarımızdan rica ettik. Herkes evinde eşiyle, annesiyle oturdular. Bir erzak paketi hazırladılar. Tabii bunlara ihtiyacı oldukları için değil ama Antalya'dan e, bir moral niteliğinde açıkçası gönderdik. Ellerine de ulaşmış. Sağ olsunlar onlar da geri dönüş resimlerle bize ulaştırdılar. Çok teşekkür ediyorlar. E, Antalya'ya da çok selamları var. E, böyle bir açıkçası etkinlikti. E, biz de çok mutlu olduk. Geri dönüşünü görünce onlar da çok mutlu oldular.
Ve hatırlıyorum mesela e, siz artık şubeleştiniz de aynı zamanda değil mi?
Tabii.
E, şubeleriniz de değişik değişik etkinlikler yapıyor. Yani e, sadece hani işte gençler için değil, orta yaş ve üzeri için de etkinlikler var. E, şeyiniz çok hoşuma gitmişti mesela Muratpaşa Belediyesi'nin yanında o meydanda bir etkinlik yapmıştı Muratpaşa, yani Zipline.
Zipline mı?
O çok hoşuma gitmişti.
Evet.
<laughs>
Muratpaşa İlçe Başkanlığımızın açılışıydı o.
Evet.
Muhteşemdi. Tabii cesaret isteyen bir etkinlik Zipline ama Muratpaşa'nın tabii <laughs> Muratpaşa'nın renklerine çok uyumlu bir açılıştı.
Yükseklik korkusu olmayanların da. <laughs>
Yani Muratpaşa biliyorsunuz demografik yapısı, sosyal anlayışı itibariyle bu tarz etkinlikleri seviyor Muratpaşa halkımız. E, biz de öyle bir giriş yaptık. O gün de yanılmıyorsam dört yüzün üzerinde bir katılım vardı.
Yani.
dört yüz vatandaşımızla bir araya geldik.
Peki e, şeyden bahsediyorduk, o terör mağduru ailelere yapılan yardımlar. Yani o kolilerle başladı. Herkes işte ya, evinde birer ne varsa işte koysunla başladık.
Hı hı.
Nerelere geldik?
Bugün itibariyle getirmek istediğimiz nokta şu. Oradaki güvenlik güçlerimizden aldığımız bir mesaj daha var. E, hepimiz bilirsiniz, reklama girmez ama Powerbank diye bir alet var. Cep telefonlarını uzun süreli şarj için. Şimdi böyle bir e, hareketi başlatma niyetindeyiz. Çünkü onların ihtiyacı olan o. Çıkıyorlar iki üç gün e, operasyona gidiyorlar. En çok duymak istedikleri şey ailelerinin sesi, sevdiklerinin sesi.
Aileleri de onlara ulaşamadığı zaman tabii ki endişeleniyor.
Evet, yani yemekten, erzaktan çok daha önemli ihtiyaç onlar için Powerbank. E, şimdi bununla ilgili bir çalışma yapacağız. İnşallah Ramazan ayı içerisinde de nihayetlendireceğiz. Bakalım, e, çalışmalar başladı.
Ramazan ayı deyince de Ramazan ayında da çeşitli yine kampanyalar devam edecektir diye düşünüyorum.
Kesinlikle. E, tabii şunu da ifade edelim. yirmi iki Mayıs Pazar e, Türkiye için, Türkiye siyaseti için önemli bir gün ama Konged için bir başka önem e, arz ediyor. yirmi iki Mayıs Pazar günü biz Antalya kamuoyu ile, basın camiamızın seçkin mensupları ile bir kahvaltı vereceğiz ve yeni yönetimimizi açıklayacağız. E, sadece bununla da kalmayacak. Yaklaşık üç aydır çalışmalarını sürdürdüğümüz Halkın Anayasası isimli bir projemiz var. Çok güvendiğimiz bir proje bu. E, Türkiye'nin yeni anayasasını Antalya yazacak dedik ve yaklaşık on bin anket. on bin anketle e, inşallah kamuoyuna bunun çıktılarını açıklayacağız. Çok çarpıcı sonuçlar var. Onu pazar gününe inşallah saklıyoruz. E, biraz Antalya, Türkiye şaşıracak açıkçası.
Yani pazarı e, iple çekin diyorsunuz.
Kesinlikle, çünkü e, biliyorsunuz Türkiye'de yeni anayasa süreci uzun süredir. Özellikle bir Kasım seçim sonuçlarından sonra sıkça konuşuluyor. E, basına yansıyan, kamuoyunda konuşulanlardan çok farklı bir seçmen tepkisi var. Biz bunları birebir konuşarak, onlarla birebir etkileşime geçerek açıkçası öğrendik. İnşallah kamuoyuyla da o süreçte paylaşacağız.
Şimdi bakıyorum mesela e, Konged'in yedi projesi diyor. Konged'in yedi projesi nedir?
Evet, biz birinci yılımızda sahaya çıktık e, ve dedik ki artık sosyal motifli etkinlikleri biraz daha kenara bırakıp daha yapısal etkinliklere geçmemiz lazım. Bunun için de Antalya'nın da plakası yedi. yedi tane etkin proje belirleyelim dedik. Ee, başladık. Bunların ilki hayata geçirdiğimiz Konged Spor Kulübü'ydü. Ee, yedi ve on dört yaş arası çocuklarımıza spor yapma imkanı sunduk ve e, özellikle maddi durumu düşük aileleri seçtik. Düşük ailelerin çocuklarını seçtik. Onlara bu imkanı hazırladık. Konged Radyo ve Web T V hazırlıklarımız devam ediyor. Çok önemlidir. Ekoköy başlıklı bir çalışmamız var. Bu da e, Antalya ölçeğinde hayata geçecek bir etkinlik. Konged Akademi etkinliğimizi hayata geçirdik. E, ve aynı zamanda biliyorsunuz KOSGEB'in e, girişimcilik eğitimi sertifikası var. Devletin gençlere verdiği elli bin hibe ve yüz bin faizsiz kredi imkanı.
Bu Yeterince ben tanıtımın yapılmadığını düşünüyorum zaten. Gençlere verilen elli bin lira hibe kredisinin. Yani hibe geri ödemesiz bir kredi veriliyor ve gençlerimizin başvuru oranı çok düşük.
Yalçın Bey, bu müthiş bir şey. Yani açıkçası ben de gittim ve bu ders, bu eğitimi aldım ve sertifikam elimde.
kırk beş günlük bir eğitim değil mi?
beş gün değil, on günde bitirebiliyorsunuz ve sıkıştırırsınız ders saatini çoğaltıp beş günde de.
Hani KOSGEB kredileri genelde kırk beş günlük işkurla kırk beş günlük eğitimle geçiyor.
Protokol yaptığınız kurumla beraber, hocayla beraber bunları düzenleyebiliyorsunuz. Mesela Haziran ayında biz ikincisini yapacağız ve yine yaklaşık otuz kişilik bir kontenjanla başlayacağız. Bir haftada nihayetlenebilecek bir süreç.
Yani şöyle, eğer elli bin liralık hibe kredi almak istiyorsanız efendim, Konged'in kapıları size açık.
Sonuna kadar açık ve gelin diyoruz. Müthiş bir imkan, bundan istifade edelim.
Aynı zamanda bakıyorum şöyle, e, Konged Kültür Evi projeniz varmış.
Evet.
Konged Spor'u söylediniz.
Hı hı.
Sümer Tilmaç yılın enleri ödülleri.
Evet. Biliyorsunuz.
Niye Sümer Tilmaç?
E, kesinlikle.
Antalya'nın bir değeri. Tamam.
Hepimiz onun filmleriyle büyüdük. E, biz de Antalya sanatında, Türk sinemasında değeri, yeri bambaşka. E, ona bir vefa açıkçası gösterelim istedik. Bir ödül töreni yapmayı planlıyoruz ikinci yılımızda. E, Konged Sümer Tilmaç Ödülleri adı altında da Antalya'nın enlerini belirleyeceğiz.
Şu e, çok ilginç, evsiz vatandaşlara barınma ihtiyacı için Şefkat Şehri Antalya projesi. Belediyelerin yapmadığını siz mi yapacaksınız?
Ona talibiz. Ona talibiz. Önce onu söyleyelim.
Yani kış aylarında yapılıyor ama e, daha sonrasında
Tabii biz valiliğimizle, Antalya valimizle iletişime geçtik. Ee, Antalya'da merkez ilçelerde yaklaşık yüzün üzerinde e, evsiz yurttaşımız var, vatandaşımız var. Ve bunlar özellikle kış aylarında çok ciddi barınma sorunu yaşıyorlar. Biz de bunları arkadaşlarımıza oturduk, dertlendik ve nasıl çözebiliriz diye kafa yorduk. Ee, İnşallah önümüzdeki Eylül ayı itibariyle bunu da hayata geçirebiliriz diye düşünüyorum. Çünkü bürokrasi biraz zor bir süreç. Engelleri aşmak bizi biraz yoruyor ama e, niyetlendik, yola çıktık. İnşallah muvaffak oluruz.
hemen bakalım başka. E, bir de şeyi dikkatimi çekmişti. E, cezaevindeki çocukları da ziyaret etmişsiniz.
Evet.
E, aslında bu yaptığınız e, daha bir vicdani bir e, etkinlik diyelim. Çünkü genelde insanlar e, hani yakınlarını ziyaret ederler veya yaşlı evlerini ziyaret ederler. İşte yaşlılar haftasında, engeller haftasında engelleri ziyaret ederler. Siz değişiklik yapın. Cezaevindeki çocukları ziyaret etmişsiniz.
Evet. E, şuradan başlamak lazım Yalçın Bey.
Amacı?
E, biz bir vicdan hareketi izliyoruz ya. E, ciddi manada vicdanlarımızın biraz derinlerinde kalan bir e, konuydu bu. İlk e, altı ay kadar önce arkadaşlarımızla Döşemealtı'ndaki cezaevini ziyaret ettik. Oradaki mahkumların çocuklarını e, ziyaret ettik ve açıkçası kader deyip geçmemek lazım. Onların yaşam koşulları gayet düzgün. Devletimiz onlara çok ciddi imkanlar sunuyor ama E, sokağın tadını, o çamuru, tozu e, yutmak, hepimizin yaşadığı o çocukluktan biraz uzaklardı.
Hani derler ya, e, hasta olmaz, olmaması için çocuğun bir toprakla buluşması lazım, toz toprakla oynaması lazım derler.
Kesinlikle. Biz de açıkçası o imkanı vermek istedik ve bundan yaklaşık bir ay önce onlarla muhteşem bir gün geçirdik. Expo'yu ziyaret etmek istiyorduk ama Expo yapım aşamasındaydı, mümkün olmadı. Biz de Antalya'da hayvanat bahçesinden A V M'lere, işte parklardan birçok alanı onlarla ziyaret ettik. Ama e, izleyicilerimize de paylaşmak isterim. İmkanı olan herkes gitsin ziyaret etsin. Çünkü o duyguyu biz yaşadık. Şimdi aktarırken de açıkçası hisleniyoruz.
Ee, şey sorun oluyor mu cezaevlerini ziyaret etmek?
Ya bir dernekseniz hiç zor değil. Çünkü sivil toplum kuruluşunun en büyük şanslarından biri de bu. Biz bu şansımızı kullandık. Ee, şunu yaşadık. Daha arabalarından iner inmez bizimle göz göze gelen o çocuklarımız koşa koşa geldiler ve bize sarıldılar. Ee, bunu nasıl cümlelere dökerim, nasıl ifade ederim bilmiyorum ama o duyguyu herkesin yaşaması lazım. O çocuklar hepimizin, e, kader deyip geçmemek lazım. Onlar da kendi kaderlerini seçemiyorlar çünkü. Ee, Antalya'daki tüm e, sağduyu sahibi, vicdan sahibi vatandaşlarımız da Konged aracılığıyla olur, başka derneklerle olur. Ziyaret etmelerini isterim.
Evet, WhatsApp hattını yazınca WhatsApp'tan da gelmeye başladı. Mazhar Doğmuş. Günaydın, dershanece şu anda öğrencilerle birlikte sizi izliyoruz diyor.
Mazhar Bey'e çok selam, Mazhar hocamıza.
Ee, efendim bir de e, böyle yapmış olduğunuz yorumların altına isim yazarsanız çok güzel olur. Mertcan Deniz, günaydın herkese demiş. Alper Başkanıma ayrıca selamlar demiş.
Bizden de Mert'e selam.
Ee, günaydın, hayırlı sabahlar. İyi ki varsın Konged. Bu şehrin tüm yaralarını sarmaya hazırlanıyorsun. Saygılarımla Özgür Şanver.
Özgür Bey'e de çok selam. Talibiz. Bunlar için yola çıktık. İnşallah beceririz.
Ee, şu anda evet izleniyor. Harika bir program. Konged Başkanımı kutlarım diyor efendim. İsmini yazmamış ancak internetten açmışlar. Ee, şöyle gördüğüm kadarıyla üç beş kişi ekrana kilitlenmişler.
Öyle mi?
<laughs> İzliyorlar.
<laughs> Sağ olsun.
Bir fotoğraf göndermişler. Ee, günaydın Konyaaltı'nı var olun Akdeniz T V'den görebiliyoruz. Bir de Expo'yu sizlerden bekliyorum demiş. Ee, Expo, Expo'dan canlı yayın şart değil demiş Expo'dan. <laughs> Expo'yu e, aslında doğru söylüyor. Yani şöyle söyleyeyim, Expo'da yalnız profesyonel kamerayla çekim yapmak yasak.
Öyle mi?
Evet. E, ancak e, cep telefonuyla bazı noktalarını çekip yayınlayabiliriz. Bu hafta sonu olmadı bir Expo'ya gidelim. Ya, e, orada çekim yapalım, onları gösterelim. Bu hafta sonunda öyle yapmış olalım. Son dakikalarımıza giriyoruz. Ee, başka ne gibi projeleriniz var diye soracağım. Ee, ve son sözü size vereceğim. Bir de M S hastalarına farkındalıkla ilgili bir e, etkinlik yaptığınızı görüyorum.
Evet. Hı hı.
E, böyle unutulmuş ama aslında Çok ihtiyacı olan insanlar var. Yani hastalıkları olanlar var. Evet. Bu hastalıklara pek fazla dikkat çekilmiyor. Ee, bazı özellikle bazı hastalıklar engelli sınıfına dahi konmuyor. Ee, onlar yararlanamıyorlar. Bu tür şeylere dikkat çekmek önemli tabii ki. Siz de bunlardan bir tanesi M S hastalığına dikkat çekmişsiniz.
Evet.
Bununla ilgili ne söylersiniz?
Ya bu talepler tabii bir dernek olduğumuz için bize geliyor. M S hastalarının e, toplum nazarında çektiği ciddi sıkıntılar var. E, Konged Muratpaşa İlçe Başkanlığımız bu konuda çorba dağıttı ve dağıttığı her çorbaya küçük bir not iliştirdi. M S hastalığının farkındayız diye. Ve o çorbayı içen herkes ilk işi cep telefonunu açıp M S hastalığı nedir diye sorgulamak oldu. Sadece bu da değil. Biliyorsunuz Antalya kamuoyunda sıkça yer aldı ama e, Azra Cunduz diye bir bebeğimiz var. Antalya'nın evladı. Tay-Sachs hastası bir evladımız.
Hı hı.
E, bu hastalığın e, şu an itibariyle bir çaresi yok. Sağ olsun annesi ve babası müthiş bir sabır gösteriyorlar. Allah evlatlarını onlara bağışlasın. Bununla ilgili bir çalışma yaptık. Sesimizi Arda Turan'a duyurmaya çalıştık ve Arda Turan'ın Antalya'ya ayak bastığı ilk gün itibariyle de bu şansa eriştik. Sağ olsun tişörtü giydi ve Tay-Sachs hastalığı ile ilgili o da kampanyamıza destek oldu. Bu tarz etkinlikleri yapıyoruz, evet.
Ve son sözlerini alalım, ardından da programımızı sonlandıralım.
Valla söyleyecek çok şey var ama e,
İşte zaman kısıtlı olunca söyleyeceklerimizi en kısa minimuma indirmek zorunda kalıyoruz.
kesinlikle. Öncelikle bu fırsatı verdiğiniz için ben teşekkür ederim. E şunu söylemek lazım. E, Türkiye'de bir sivil toplum açığı var. Bu sivil toplum açığını kapatmak için en önemli alan dernekler, S T K'lar. E, ben tüm Antalya'yı bu anlamda bir güç birliğine davet ediyorum. Çünkü kurumların, kuruluşların, partilerin yapamadığı her şeyi yapabilecek niteliklere sahip S T K'lar. E, bu anlamda bugüne kadar bize güç veren herkese, destek olan herkese de teşekkür ederiz. Bundan sonraki süreçte Konged onların alnını, e, yüzünü ağartmayacak, öyle söyleyelim. E, yolumuza devam edeceğiz tam gaz.
Konged Kepez İlçe Başkanı Sercan Çavuş da Günaydın Akdeniz T V demiş, e, Alper Oğlu, Alveroğlu gururumuzdur demiş.
Sağ olsunlar, onlar da bizim öyle.
Evet sevgili izleyenler, bugün de programımızın sonuna geldik. Ne yazık ki süre doldu. Ama yarın saatler sekiz on beş gösterdiğinde tabii ki yine bizler burada olacağız. Yarın biraz diyet diyeceğiz. Hani benim ihtiyacım olan bir şey diyet. Sizin de ihtiyacınız varsa bir diyetisyenimiz konuk olacak. Yarın saatler sekiz on beşi gösterene dek hoşça kalın, dostça kalın, esen kalın, güler yüzle kalın.